Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte akvaryumlara kumandalı bir sistem yapacağız. Kumandayla, uzaktan kumandayla açıp kapatmalı bir profesyonel, tabi uzaktan kumanda, normal bildiğiniz şerit led kumandası değil. Uzaktan kumandayla bağlantı yapacağız. Öncelikle ben göstermek amacıyla sadece bir tane şerit led'i bağlayacağım. Normalde benim akvaryumlarımda zaten şerit ledler var. Bunu da bitkili akvaryuma ek olarak bağlayacağım. Öncelikle led'i plastik üzerine monte edeceğim. Şu anda da yapıştırmayı yapıyorum. Şu şekilde silikonla veya hızlı yapıştırıcıyla yapabilirsiniz. Silikon bittiği için ben hızlı yapıştırıcı kullanıyorum ama zaten hızlı yapıştırıcı daha iyi yapıştırıyor ve led ısındığında sıcak silikon eriyebiliyor. O yüzden sıcak silikon değil de böyle hızlı yapıştırıcıyla yapıştırmak daha iyi sonuç veriyor. Bu arada bu şerit led normal bildiğimiz basit şerit ledlerden değil, 40-14 diye adlandırılan bir soğuk beyaz. Ben daha önce diğer mercekli olanlardan kullanıyordum. Bunu yeni aldım. Yalnız müthiş bir ışık gücüne sahip. Bitkili akvaryuma taktığım gibi gerçekten bitkilerin fotosentez yaptığını gördüm. Onu da başka bir videoda çeker paylaşırım. Gerçekten şaşırttı beni. Bunların çeşitli renkleri de var. Onlardan da alıp böyle işte kırmızı veya mavi şeklinde full spektrum gibi yapılabilir. Gerçekten çok kuvvetli 12 volt bir led. Zaten alüminyum levha gibi bir şeyin üzerine yapıştırılmış.
Şimdi plastik, normal bildiğimiz bu kablo saklama plastiklerinin içine LED'i yerleştirdim. Sonra bu LED'i uzatmak için bir kablo ekliyorum. Akvaryumun üst kısmından aşağı yetecek kadar. Zaten artı eksi belli. Artı kırmızı, eksi siyah. Ya bunu zaten elektrikten anlayan bir insan, anlıyorsanız az çok biliyorsunuzdur. Ben de çok profesyonel anlamıyorum. Ama bu akvaryum işlemini, ışıklandırmayı falan yapabilecek kadar elektrikten anlıyorum. O yüzden zaten artı eksiği ters bağlarsanız trafoda led yanmıyor. Çok aksi bir durum. Yani bu ince şerit ledlerde de yanlış bağlandığında bazen yanabiliyor. Ama bu ledler kolay kolay yanmıyor. Artıyı eksiği bağladık. Kablomuzu uzattıktan sonra elektrik bandıyla birbirlerine değmemesi için, daha sağlam olması için bantlıyoruz. Bunu kablo koruyucuları da var. Onlarla da yapabilirsiniz. Elinizde ne varsa. Burada amaç işte evdeki ürünleri kullanmak, her zaman tasarruf etmek benim tercihim oluyor. <clears throat> Sonrasında ikisini birbirine bağlıyorum. Daha da burada önemli olan LED'deki, yani LED'e bağladığımız bu 40-14 LED'deki kabloların ilk gelen kısmının biraz kalın olması ve birbirine kesinlikle değmemesi. Çünkü 40-14 biraz ısınıyor. Bu yüzden kabloları eritiyor. Buna dikkat etmek lazım. Burada ben 4 akvaryumum var ama 3 trafo kullanıyorum. 3 trafom var yani, öyle söyleyeyim. 3 trafo kullanıyorum. Zaten kumandam da üçlü. Şu üstte gördüğünüz kumanda paneli. Alttakiler de ledlerin trafoları. Zaten şimdi sırasıyla bağlantısını da göstereceğim. Kumanda panelinin fişi. Bu da kumanda. Şimdi öncelikle Zaten burada ledlerin gireceği, yani akvaryumun üstündeki ışıkların gireceği yer artı eksi diye adlandırılıyor. LN yazan yer de faz ve nötr. Biz normalde şimdi şöyle kumanda panelinde gördüğünüz gibi mavi faz 1, 2, faz 2, faz 3, nötr siyah. Nötr zaten ortak. Diğer kırmızı ve siyah olan da kumanda panelinin fazı ve nötrü. Bu kumanda panelinin fazı ve nötrüne direkt fişi bağlıyoruz. Ve buradan elektrik alıyoruz. Yani kumanda panelinden trafolara elektrik dağılacak. Bilenler şöyle anlatayım. Bilenler zaten biliyordur. Trafolara, biz normalde trafolara direkt elektrik verip bağlıyoruz normalde ama burada kumanda kullanacağımız için ilk kumanda paneline elektrik veriliyor. Kumanda panelinden de trafolara dağıtacağız. Yani bir tek elektrik kumanda panelinde olacak. Diğerlerine de kumanda panelinden tek tek elektrik dağıtmış olacağız burada. Buna dikkat edelim. Ben daha önce bunu ilk aldığımda tam çalışma mantığını bilmediğim için bu kumanda panelinin elektrikçi arkadaşa, yani aldığım yerdeki elektrikçi arkadaşa sordum. Elektrikçi arkadaş, sen trafolarına normal elektriğini ver, bir de kumanda paneline elektrik ver dedi. Bu mantık bana hiç doğru gelmedi ama ben yine de elektrikçi vardır bir bildiği, biliyordur diye aynen bu şekilde dediği gibi bağladım. Ve kumandanın A yazan tuşuna bastığımda bir trafodan patlama sesi geldi ve o patlama normal bir patlama değildi yani. Aklım gitti. Ve aynı şekilde alıp kumanda panelini geri götürdüm elektrikçi arkadaşa. Ve aynen bu bağlantı şeklini tamamen mantığını anladıktan sonra ona anlattım. Bir daha da insanlara bilmediğin şeyleri anlatma diye de uyardım. Şimdi gördüğünüz gibi ilk olarak kumanda panelindeki faz 1, yani faz 1 kumandadaki A anlamına geliyor. Onu normal trafodaki faza takıyoruz.
<clears throat> Burada şimdi bende 4 akvaryum olduğu için burada 4 trafo kullanmam gerekiyor. Ama benim elimde 3 trafo olduğu için 2 akvaryumu bir trafodan, diğer akvaryumları da birer trafodan besliyorum. Bu en sondaki büyük trafo da 4 çıkışlı, yani 2 tane akvaryumu kolaylıkla besleyebiliyor. Şimdi beyaz faz 2, ikinci trafonun fazına beyazı bağlıyorum. Bu arada bu kumanda panelinin dörtlüsü, sekizlisi de var. Yani akvaryum fazlalığına göre veya ışıklandıracağınız yerin durumuna göre bağlayabilirsiniz. Bu arada bu kumanda paneli normal ampullerde de kullanılıyor. Floresanlarda da kullanılıyor. İlla led olması gerekmiyor. Şimdi üçüncü trafoya da üçüncü fazı bağladık. Daha sonra zaten ledlerin bağlantısı, yani akvaryumun üzerindeki ledlerin bağlantısı artı eksi artı eksi şekilde ilk akvaryumunki birinci trafoda, ikinci akvaryumunki ikinci trafoda, 3 ve 4. akvaryumunki de dördüncü trafoda gördüğünüz gibi bağlı. Şu anda ikinci trafonun gelen ledi bağlı değil. Şimdi bu şekilde fazlarımızı bağladık. Nötr zaten ortak gidiyor. Nötrü ortak bağlayacağız. Burada gördüğünüz gibi artı eksi yazan akvaryumdan gelen led, mavi fazda, beyaz fazda, sarı üçüncünün fazında. Gördüğünüz gibi siyah olan nötr boşta. Nötrü ortak bağlayacağız. Yani hepsine aynı nötrden dağıtacağız. Burada zaten fazların ayrı ayrı bağlanmasındaki sebep, mantık şu. Hepsini ayrı ayrı kontrol edebilmek için her bir faz her bir kumandanın tuşu anlamına geliyor. Şimdi bu şekilde bir kablo yaptım. Nötrü dağıtmak için.
Yani ilk çıkan nötrle kumanda panelindeki nötrle kabloyu birleştirip 3. trafodan başlayarak 3, 2, 1. trafoya ya da bunun sıralaması hiç fark etmez. İsterseniz 1. trafonun nötründen hepsine dağıtın ya da 3. trafonun nötründen ya da 2. trafonun nötründen dağıtabilirsiniz. Bunun nötrün sıralaması önemli değil. Nötrü zaten ortak kullandığımız için sıralama yapmanız hiçbir şey ifade etmez. Önemli olan fazları sıra sıra bağlamak. Dediğim gibi videonun başında da söylediğim gibi burada kesinlikle trafolara direkt elektrik takmıyoruz. Bu çok önemli. Normal 220 şehir elektriği kumanda paneline giriyor. Kumanda panelinden de renklerle trafolara dağıtıyoruz. Aslında mantık bu kadar basit. <clears throat> Şimdi 3'ten kumanda panelinden çıkan nötrle kabloyu birleştirip 3. trafoya girdim. Sonrasında 3. trafondan gelenle bir sonraki kabloyu da birleştirip ikinci trafonun nötrüne girdim. Sonrasında da birinci trafoya diğer nötrü, yani hepsine birbirine atlama yapmış olduk nötrleri. Nötrü de bağladıktan sonra zaten kumandamız hazır oluyor. Direkt fişe taktığımızda çalışacak. Kumanda bu A, B, C şeklinde. Dediğim gibi bunun dörtlüsü var, sekizlisi var ama bu bayağı bir profesyonel bir cihaz. Nerede olursanız olun, yani uzaklık yakınlık değil, bayağı bir mesafesi var. Diğer bildiğiniz gibi şerit ledlerin bu renkli renkli RGB kumandaları çok iyi değil, kullanışlı değil. Ben onlardan da kullandım. Memnun değilim. Ama bu kumandadan bayağı memnunum, bu kumanda panelinden. Şimdi dilerseniz beraber nasıl oldu bir bakalım. Şu an hepsi yanıyor. Tek tek deneye deneye göstereceğim. Yani evde fazla akvaryumu olan arkadaşların kullanacağı yani güzel bir sistem diye düşünüyorum. İnşallah faydanıza olur. Şimdi şu şekilde kumandanın zaten bir pili var. On off zaten direkt bütün hepsini kapatıyor. A soldaki akvaryum kapattım. B alttaki akvaryum kapattım.
C'de sağdaki iki akvaryumun, gördüğünüz gibi sağdaki iki akvaryumun aynı şekilde bas aç bas kapat, on off'ta hepsini açıp hepsini kapatıyor. Çok güzel bir sistem. Umarım faydalı bir video olmuştur. Herkese sağlıklı hobiler diliyorum. Kanalıma abone olup destek olmayı lütfen unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sağlıklı hobiler diliyorum. Hoşça kalın.